Anne Kokusu Mutfakta kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size fırında cızbız yapılan köfteden yapacağım. Dilerseniz bu şekilde misafirlerinize pilavın yanına servis edebilirsiniz. Dilerseniz ekmek arası yapabilirsiniz. Çocuklar için güzel olur. Domates, üzerine bir tane soğan koyabilirsiniz dileğe göre. Domates ve e, marul ile güzelce ekmek arası yapıp çocuklarınıza yedirebilirsiniz. Kıymayı biraz yağlı almanızı tavsiye ederim. Ben hafif yağsını az koymuşum. Ee, yani daha güzel olacağını düşünüyorum. Daha böyle çıtır çıtır pişer fırında. İçerisine bir tane yeşil biber ile bir tane soğanı iyice kıydım. Hani en düşük e, seviyeye getirene kadar, böyle ölmüş şekilde olana kadar iyice kıydım ikisini de. İçerisine bir diş, çok fazla değil, sarımsak ilave edebilirsiniz. Tadına farklı bir aroma katacaktır. Bunu şimdi baharatlarını da koyacak, koyalım. Ee, öncelikle bir tatlı kaşığı salçasını koyalım. Üzerine pul biber ekleyelim. Salçası çok fazla olmasına gerek yok. Sadece rengini dağıtması için, değiştirmesi için koyuyorum ben. İsteğe göre koymaya da bilirsiniz. Ama koyduğunuzda daha güzel olacaktır. Tuzu istediğiniz miktarda kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Benim yağım az olduğu için biraz önce de söylemiştim. Biraz sıvı yağ ilave ettim. Ama elinizde varsa eğer kuyruk yağı, iç yağ kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü o şekilde olması daha verimli, yemeğin daha tatlı olmasını sağlayacaktır. Hem etin kokusunu ayrı bir lezzet katıyor. Bunun şimdi en güzel sırrı yoğurmasında, püf noktası yoğurmasında. Olabildiğince güzel şekilde yoğurup dinlenmeye bırakmanız gerekiyor. İçerisinde büyük parçalı herhangi bir şey kaldıysa onları mutlaka alın. Çünkü köftenin içerisinde piştiğinde yanabiliyor. Bu şekilde iyice elinize yapışmayacakmış gibi, hamur yoğurur gibi güzelce yoğurduğunuzda çok daha şekle gelecektir. Yapımı da kolaylaşacaktır. Pişmesi güzel olacaktır. Tadı apayrı güzel olacaktır. Ben bu şekilde elimde iyice yoğurdum. Daha sonra da elimi hafif, çok fazla suya batırmadan şekiller veriyorum. Şekiller verip fırına verdim. Bunu fırın tepsisinin içerisine yağlı kağıt sererekten yaptığınız zaman daha iyi olur. Hem tepsiye yapışması azalır, hem de çıkartırken daha güzel olur, daha kolay olur. Bölünme, parçalanma gibi durumlar söz konusu olmaz. Yağlı ka- kağıtta daha güzeldir. Bakın ben bu şekilde bazılarında elimi suya bile batırmadım. Dilerseniz elinize yapışıyor gibi olursa batırabilirsiniz. Ama batırmanıza gerek kalmayacaktır iyi yoğurduğunuz zaman.
İnce ince yapın. Zaten pişerken toplanacaktır. Ama biz hani kalın seviyoruz, az pişmiş seviyoruz derseniz ince yapmayın, kalın yapın. Eğer ekmek arası yapacaksanız dediğim gibi daha ince yapabilirsiniz. Çocuklar için sandviç gibi çok güzel olur. Ben bu şekilde yanına da kızartma yaptım. Pilav yanına misafirlerime servis yapmayı tercih ettim. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Buraya kadar geldiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.